Hepinize merhaba arkadaşlar. Altılı Masa'nın seçimi kazanma ihtimali var mı? Çok zayıf bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü bu seçimin diğer seçimlerden bir farkı var. Kararsız seçmenler çok fazla ve çok akışkan bir taban var. Altılı Masa'nın fire vereceği ve seçimi kaybedeceği nokta tam olarak burası. Daha ortada aday bile yok. Aday çıksa bile bu koalisyon içerisinde çatlak sesler ile kopmalar yaşanacak. Bu bariz bir gerçek. Bu da kararsız seçmenin ve zayıf tabanın diğer tarafa kayacağı anlamına geliyor. Bu çatlak sesleri kesmenin imkanı da yok. Çünkü altılı masayı bir araya getiren şey temelde Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı. Zihniyet düşmanımın düşmanı benim dostumdur anlayışı bugün seçimi kazansa bile bariz bir şekilde ülkeyi felakete sürükleyecek. Bu çok açık. Çünkü ideolojik olarak bu kadar ters olan tarafların yarın ülkenin çıkarları söz konusu olduğunda ayrılığa ve kavgaya düşeceği bariz bir gerçek. Demokrasi kılıfı adı altında vatandaşa sundukları şey Birleşmiş Milletler'deki yürümez ve kritik kararlar alamayan çarktan başka bir şey değil. Birleşmiş Milletler'deki daimi 5 üyeden birinin red oyu kullanması, tasarının reddi ve dünya barışı için alınması gereken kritik kararların alınamaması anlamına geliyor. İşte altılı masanın bize sunduğu demokrasi kılıfı da bu. Düşünelim. Yunanistan'ın attığı bu pervasız adımlara karşı meclisten geçen tezkereyi bir tane Cumhurbaşkanı yardımcısı onaylamazsa neler olacak? Bu Yunanistan'ın daha pervasız yapmayacak mı? Bunlar daha kendi aralarında birliği sağlayamıyorlar demeyecekler mi? Bir de Cumhurbaşkanı yardımcısı diyorlar. Amaç ne? Bir tane Cumhurbaşkanı adayı çıkartacaklar. Onu da istedikleri gibi kullanacaklar. Yani özetlemek gerekirse kaptanı olmayan ya da altı kaptanı olan geminin bir hedefe doğru yol alması beklenemez. Bir söz vardır. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Şimdi size soruyorum. Kararsızlıklarla, tartışmalarla içine kapanan bir Türkiye'ye var mısınız? Oysa Cumhur İttifakı'nın kaptanı belli. Recep Tayyip Erdoğan. Programı belli. Vizyon ve misyonu belli. Sizce bu tekerleğin tümsekte kalma ihtimali var mı?
Kararı size bırakıyorum. Adına Millet İttifakı diyen bu altılı masanın kazanma ihtimali var mı? Bana taraf mısın diye sormayın. Benim tarafım en başından belli.
Millet.